Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Hepinize hayırlı cumalar. Vallahi bugün biz annemgile şepe yapıyor. Biz şepe dirik.
Mayalı.
Mayalı. Ondan sonra
Oruç hazırlıyor.
bura annemgilin. Şu anda da bu dayımın hanımı olur.
Ben.
<laughs> Annemgil üç kardeş, iki bacı bir oğlan. Aynı bizim gibi. Ondan onlara bazlama yapıyor. Göster olcayım. Bu da yengemin. Ha. Bu da annem, bu dayımın hanımı.
İnşallah el savurur diller anam.
Kesin ya. Ben şimdi savuruyor.
Metin'in hep çeklen de kızlar görsün.
Var mı Ayşe daha?
Var kalmadı. 5-6 tane kaldı.
5-6 mı var?
Çokoluk böreği, yumurtalı börek,
He.
soğan böreği gideyim.
Can isteyen gelsin.
Can isteyen buyursun.
Bazlamaya da buyur etmedin değil mi?
Yine de hakkınızı helal edin de babada kalmayalım.
Bazlamaya da buyur etmedin değil mi?
Ay,
Al şunları.
Ben ye. Şepe. Şepe bunu.
Şepe değil. Bazlama.
Mayalı.
He.
Elimde kaynaktı. Şeper görüyordunuz.
He.
Şeper diyordunuz, o bir şeper diyordunuz.
Al bakalım şunları. Şurada var mı bazlama? Bazlama.
Yok yok.
Yok mu?
Can istiyor haydi.
He.
İnce adamların canı da çeker anam bu itmeyenleri.
He, vallahi. Çeken gelsin babam yarı yarıya.
Buyursunlar.
He. Çekene de var.
Yumurta böreği, çokoluk böreği buyurun.
Can isteyene de var.
He. Basma çökeliğimiz var arkadaşlar.
Kuğu vardı.
Bu çökeliğimiz.
Soğan böreği.
Peynirli.
He. Bu çökeliğimiz arkadaşlar. Basma çökeliğimiz. Bu çökeliğimiz. Bu da basma çökelik annem gelin.
Bu da ineğimizin
Soğan veri.
çökeli basma, acı. Bu da annem soğan doğramış incecik. Eliyle doğramış. Makinede çekmenem değil. Bu da şeyimiz.
Ben soğanı ince doğrarım. Toma toma sevmem.
Tomatoma iyi durmuyor ki.
Ocak Hatice'de gördüm ben. Sapçapı gibi doğrardı.
İlhame bacınca tıklar.
He. O bir iyi doğrardı. Bir de orada cennet bacına.
Hı hı.
Ne dedi?
Bir şey demedi. Tamam dedi. Mustafa Bey'e verdik.
İyi ya ama şimdi gördü burada. Öyle demez de. Ayıp olur. Ben hiç koymadım onun gittiğini.
Anam varsa kamcanın çocuğuna baksa hasta bu yandan da insan da korkuyor kızım dedi.
Hastalığı için var mı?
Şurada Haceli. Civeke. Sadi'nin.
Böyle ben de olsun da yiyelim acıktık.
Evet, çayımız da demlendi arkadaşlar.
Kimi? İyi.
Böyle gidelim.
Ne?
Neyi?
İsmail Ağa mı dedi?
Ha, yok, haydi.
Şeker içiyor.
İsmail ağam şeker vermişti.
Şeker.
Baktım bir böyle burada.
Ha. Şimdi böreklerimize geçtik.
Oo, şöyle soğan geliyor ama.
Aha.
Gelin yiyin.
Gelin yiyin.
Gelin.
<laughs> Hocam patladım. Gelin yiyin.
Ne yesinler ha? Mesela
Böyle.
börek.
Azıcık da şeker yok.
Artık da şeker diyor.
Bunu ayrıyeten yoğurduk arkadaşlar. Annem ayrıyeten yoğurmuş. Mayalıdan itmedik. O iyi olmuyor. Bunu ayrıyeten ekmeklik gibi yoğurduk.
Böyle bu.
He, bu böreklik. Bunu yapayım soğan böreğinin. Bunun bazısını küçük küçük tuttuk.
Ye. Hı humat.
Ve yine mi öreceğim.
Yağladığınızı tepsiye koyun da. Yesinler artık biraz.
Ha dedim mi tepsi getir. Hop.
Tepsi var ya.
Şöyle, ha varmış o. Ha şöyle gel var.
He var.
Yarın çarak yiyorum YouTube'da.
Yok azıcık sonra atarım.
Soğan böreğimizi edelim.
Yumurtalı iyi.
Yumurtalı, çökelikli.
Karışık. Dese de bu çok dedi. Sadece.
Gideceğim.
Karışık. Karışık yok.
Aman.
Nasıl ki?
Hadi yukarı git hadi.
Ne?
Hadi işin gör.
Öldürülmüş gibi yani.
Ne?
Hoca hapiste böyle doğradı rahmetli.
Ferdi gelmemiş mi? Nereye gidiyor?
Hadi. Şey yanında koy. Hani şey mi götürdü? Ali Tadür diyordu çukurluk böreğini bitireceğim diye.
Yengeme börek gitmedi mi?
İstesin de.
Yengeme börek.
Böyle gittirmem bir tane o basmayı yemez.
Basma çok ne yemez mi? Ne yer annem o kadın?
Aydın yer. Peyniri yemez Aydın da o da çökeli yer.
Bak Ağacan geliyor. Nerelerde?
Çaya koyma. Aklına gitmeyecek. Yusuf dayı da yaklaşmıyor çekimin yanına.
Niye adımı çıkarttı korkuyor.
<laughs> Dayı korktu.
Gel dayı adını çıkartmazlar gel.
Ulan onlar da adam insan.
Vallahi çok iyi insanlar var. Kendi adamından iyi.
Ya kız nasıl şey diyorlar bunu. Sözümüze.
Allah. Hepsi bir yandan yazar.
Gamze'ninki hani Ali'ninki? Ona mı attı?
Alıştılar ya he.
Sen kime götürdün dayını?
Azıcık çekmeyin hemen şişerler.
Şeye verdi o acele İsmail abine.
Sen poşetine götürdün kime götürdün?
Kız şuna.
Gamze diyor.
Karısı verdi ya.
Ha, o sıcakından 3-4 de koyalım. Çaya koydum buraya.
Bir gel hadi.
İyi insan iyi olur. İyi tatlı.
Tabii canım.
Götür hadi istedim.
Şepe dedin mi?
He anam.
Aha sula duruyor. Çöreğe kadar şey diyorlar şepe.
Şunu soğumadan ver gel hadi.
O ikiyi de alayım mı?
Yeter üç tane ver bari.
Şepe.
İşte sen götürdün.
Daha 4-5 daha verecek. Bir koca poşet getirelim benim bir tane balcan onun da.
Şepe.
Sepet yok sepet.
Bizim sanki iyi.
Siz küçük küçük tutmuşsunuz.
Zaten saat 10 bizimki yine iyi yapma.
Bana da öyle biliyorlar.
Onu geri atmasak tutarsak açalım. Burası buraya.
Suda selam suda arası geldi. Suda aklı sağlam.
Ha, kış alandır. Ana kış alan.
Anne.
Paçamıza dolaştı. Metin gitti mi lan?
Gitmedi.
Gitmesin de börek yesin kız. O sever böreği.
Ay.
Artık asakını ettik.
Çıkan şekerden ettik. Şunu ocağa ettik.
Hoca sana ne verdi?
İnek de o cebime
Yumurtalı.
Peynirli yedi.
yumurtalı içiyor. İnek de şey içiyor. Onun adı ne diye? Çökelek içiyor.
Hı.
Çökelek içiyor.
Çökelek.
Ocağa bak ya sıcak.
Ha kız iyi mi tadı kız?
Daha hiç bakmadım ki tadına.
Bir tane açarma.
Bir de şey içiyor. Onun adı ne diye?
Bir bak da öyle ona göre şey.
He, şamalak da içiyor. Aslında bir şey yok. Yani kabak dumunu bu.
Tuzu muzuna bak öyle.
İyi.
Bak o da biliyorsun. Yok.
Ha kız ıcık tuz.
Bu anne tuzlu. İyi.
Bayağı tuzlu kız ya.
O da bir tane aslında birine binde böyle çok
Yo yo.
Ben şuraya da gelirsen yağ olur.
kötü.
Girdin mi?
Hı. Ev çektirmiş aralığına koyuverdim.
Gördün?
Ali yedi vallahi bir yağ koy da bir.
Hamza nerede?
Ev çektiriyor.
O yağlamaz, azıcık da yağ olmaz.
Hani konuşması oraya telefon şeye çıkıyor.
Onların hepsi bir oturacak.
İleride de şunu koy.
Koyayım şu yıkandı mıydı yenge şu? Ama yine niye? Buranın kilidi nerede ona?
Anam yukarıda bir gördüm, ben askıda gördüm.
Ne zaman?
Burayı ne sene?
Kız üstündeydi dibikten kapıdan birisi bir şey aldı.
Benim haberim yoktur daha hiç kalkmadım.
Hoca kaç dakika?
Nerede? Şu eviniz açık.
12.
Hiç kalkmadım.
İyi. Çökelek böreğini de yedi. Ondan sonra biraz basma çökeleğimiz acı.
Acıyor ama.
Bu kendi basmamız.
He.
Değil mi? Hoca.
Aklı sağlam yığılıyor da aslında pişiriyor.
Pişiriyor.
<laughs>
Neyi biçiliyor? Hoca bu yeter mi sana?
İnsan takılacak değil mi?
Yeter. Soğanı da yap.
He?
Soğanı da yap.
Yaptım ya.
Damadınla kızını da yap.
Gittiği kadar yap.
Hep yapılacak.
Niye?
Hep yapılacak.
Ee,
Bunu koyarım.
Bir kadar yapılacak.
Olcay.
Ocağı kapatıyor
Hadi oğlum kol kadar.
Evet arkadaşlar, mayalı ittik. Bir de Hira'ma bakayım dedim, o da grip olmuş yazlık. Yatıyor. Mamasını içiyor o da arkadaşlar. Makinesi çalışıyor. Annesi mamasını açmış. O da grip olmuş yazık. Sabaha kadar uyumamış. Da şimdi de uyuyor. Şurup nem vermiş. Hiram. Yatıyor o da. Suyunu alacak. Şunlar da şeysi mi? Setleri mi? Bunlar da setleriymiş arkadaşlar. Şey mi? Bu mama koyduğun he?
Biri su içinde işte şu.
Ha.
Biri su çıkıyor, birine mama döküyor.
He. Bunlar da seti arkadaşlar işte. Mamasını değiştiriyor, suyunu değiştiriyor.
Plastik olduğu için şey ya, günlük değiştirecek.
He. Günlük bunu.
He. Mesela
Niye taraftan niye taraftan?
dün değiştirdik, bugün akşama doğru değiştirdik. Dün akşam değiştirdim ya, bugün akşama doğru değiştiririm.
He. Şu da maması işte arkadaşlar. Bundan yeni geldi koli de bir açalım bakalım dedik. Yeni sipariş vermiş. Yeni geldi, bu da maması. Çocuğun bu da maması. Bunlardan işte değiştiriyor. Bu günlük iki güne bir değişiyor. Yani bu plastik olduğu için iki güne bir değişiyor. İran'ın. İşte set dediğimiz şu arkadaşlar. Biri suluk, biri mama koyuyor içine.
Mamayı verir 125 100 mama veriyor.
He. He.
Makinede var zaten ayarlı, bak 100 diyeyim gösteriyor büyük.
He, 100 diye gösterir ha.
Maması 100, suyu 125. Arkasına da hemen devreye su girer.
Su giriyor mu hemen devreye?
Hı.
Hı.
Hortumu temizle de işte hortum değişecek. Ya acile gidilecek de ne zaman kalar.
He. He, iyi canım olsun, ne öğreteceğim he.
Bayağı hortum. Bunun da bir ay oldu. Bir ay geçti de. Geç o silikonlu iyisi de.
İyisi ise açık dursun bari, ben öğreteceğim.
He. Yedek var, Ankara'ya gittiğimizde aldıydık ya.
He.
Kaç tane ne bir tane mi?
He.
Bir internetten getirtirdi Olcay abim. Bir de iki de baban aldıydı Ankara'dan.
He.
3. Hocam, bir de baba.
İyi canım olsun, ne öğreteceğim. He.
Bir tane de benim babam.
Bunlar da yeni işte geldi. Sipariş vermişlermişmiş. Onu da yeni getirdiler kapıdan.
Ya.
Verdiler arkadaşlar. Bunlar işte suluğunu şeysini değiştiriyorlar.
Şöyle yapacağım. Şimdi. He. Bu iyi değil.
Ama tek iyi olsun da ben Nazlı'na oynarım.
Ama işte ben hiç görmedim.
He, tek iyi olsun da ne öğreteceğim.
Bugün bana sabahlar nem olmadı diyorum Allah'ım yarabbim. Zaten her gün uyumuyorum da bugün de hiç gözümü gözüme diyermedim vallahi.
He.
Yatak.
Grip ya, bunun biri bantla, biri de ne olsun?
Ne? Ne?
Bunun da birinde hortum var diyorum.
Oynayalım mı?
Birinde de yazık grip olmuş akıyor çişmeye bir.
Şu an işte.
Bu çocuğun diyorum ağzı olmasın var ya, nerede nefes
He.
Ben yine
alacak?
İşte
Onu ben hiç oynamadım.
bir de öyle var.
Öyle bir şey oynuyor.
He.
Bildiğin oyun. Senin oyun yok mu?
İşte grip olduğundan ne öğretiyor?
Ama iyi şükür biraz Allah'ıma binlerce şükür iyi yani.
He iyi.
Allah'ım dedim iyice kötüye giderse ben ne öreceğim? Allah sağlık ocağına çıktım sabah. Ağladım.
He. Ay, ne bileyim ama. Evet arkadaşlar eve geldim.
Arkadaşlar bakın hoca.
Serhat bana sürpriz yapmış.
Bakın.
Dur hele oğlum.
Bakın arkadaşlar.
Ördek almış.
Bakın.
Tamam çek annem çek.
Bakın. Bakın arkadaşlar.
Çekil oğlum bir. Hey oğlum çekil.
Tamam gösterdin gel.
Bana şey yapmış sürpriz.
Dur. Dur. Dur.
Ne yapacağım ben bu ördek cücüğünü küçücük küçücük, anne yok baba yok.
Dur size göstereyim dur. Dur. Arkadaşlar. <laughs>
Kaç aldın oğlum sen bunu?
7.
Verdin mi parasını?
He.
Nereden aldın?
Tugay abiden.
İyi. Ama pek küçüğümüş lan.
Büyür dedi ya.
Böğür mü dedi?
Kimden aldın?
He, hava düzelince salya yesin diyor.
Şu güneşe getirin de orada bari yazın.
Kimden aldın?
Bana sürpriz yapmış Serhat'ım sağ olsun. Allah razı olsun Serhat'ımdan. Ha, bunlar da ördek çocuklarım.
Kim bu İboş mu dışarıda? İboş mu?
Yaşa. Bir daha vereyim.
Çantadaydı.
Anne ne?
Ha, abo,
Ne için?
Şu iki de bana çikolata.
kurban oluyor.
İçeride.
Yo.
Düz mü? Düz mü anne?
He he.
Kaç tane?
Evet arkadaşlar Halil de yumurta almaya gidiyor. Buldun mu oğlum yumurta? Hani?
Anne bu bir olmuş mu?
Ha, bak Halil'im de yumurta çıkartıyor.
Anne ne? Bu bir olmuş mu?
Annenim. Onu yıkarık oğlum, dolabımıza koruk. Onu yıkarık. Başka var mı yumurta?
Anne ne?
Anneannem.
Hangisini alayım?
Hangisini mi alın?
Şu.
Canı hangisini istiyorsa ona getir oğlum.
Annemin hayat Ali Baba'nın çiftliği gibi.
<laughs> Bakın arkadaşlar bakın.
Bakın arkadaşlar.
O kimin oğlum?
Benim.
Ha? Annem pişirsin oldu mu?
Tamam.
Ha?
Anne tut da sakla.
E?
Tut da sakla.
Annene bir de pişirsin haydi.
Anne abisi.
Yavaş. Ali babanın çitliğine döndü arkadaşlar benim hayat. Amanı kırdı mı?
Çatladı kırıldı.
Çatladı mı? Bunlar da ördek çocuklarım arkadaşlar.
Çatladı.
Bunları kutuya koyalım.
Anne çatladı.
Çatladı mı? Vay kız.
Mustafa nasıl şey diyor elini uzadı.
Aman öldürür kız.
Şöyle. Anne ne?
Elleme oğlum, elleme elleme.
Anne ne?
Yesinler bunları.
Şu güneşe götür Halil geldi.
Gel.
Sen çekil çekil de o da arkandan gitsin, sen git. Bak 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 ben nasıl gelincik geliyorlar bak bak bak. Gel.
Gel.
Bak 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 şu güneşe git, güneşe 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 git.
Gel yanıma bura gel.
Annenin yanına git, annenin yanına git.
Gel.
Annenin yanına git de o da gelir.
Getir de o, gel de o.
Oğlum öyle tutma.
O da gelir, sen gel buraya.
Ha? Gelin. Bak nasıl geliyorlar arkandan bak bak bak.
Bak nasıl geliyor.
Git haydi haydi git.
Gel toprağa gel.
Bak varıyorlar arkandan bak abisi bak.
Gel gel.
Anne çatta değil ama.
Hı. Nasıl iyi sevimli kız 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 kız. Anne.
Anne anneme.
Elleme oğlum elleme elleme yağacak elleme.
Anne yemek yesinler.
Onlar yemek yemezler oğlum, onlar bilmez yemek yemeyi.
Onlar biliyorlar.
Ne yemek yemesini?
He.
Ne pişirdin ya?
Anne ne?
He?
Yumurta çatladı.
He oğlum yumurtayı çatlattın. İyi.
Anne ne?
Evet arkadaşlar annemgilden geldim, yeni geldim. Serhat'ım da gitmiş bir ördek cücüğü getirmiş bana.
Abla da annem de bir ekmek getirdi.
He kuzum.
Anne anneme yemek yesin.
Burada işte kümesim arkadaşlar.
Anne ne?
Bu da tavuğum.
Yesinme yeme.
Bu da yayılıyor.
Yesinme. Yesinme çocuklarımı.
Üç tavuğum var işte, bir de horoz.
Ocağına görmedi ya tamam.
Anne ne?
E kuzum.
Çocuklarıma yesinme.
Hey anne.
Elma yok.
Alma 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 alma. Alma oğlum. Gel gidelim de güneşe gelsinler. Gel oğlum. Bak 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 nasıl geliyorlar bak gel.
Gel.
Gelin gelin kıcılarım gelin. Gelin. Gel.
Gelin toprağa gelin. Anne ne? Toprağa.
Evet arkadaşlar. Bunları da getirdik. Evimize koyduk. Üstüne çıktılar yazdık anne olmayıncık. Evimize koyduk. Altına bir de şey serdim. Üşümesinler.
Sen mi serdin onu? Serhat serdi.
Serhat mı?
Serhat serdi.
Ha. İyi olsun.
Anne ne bir yapamıyor.
Aa, anam kurban olayım çiçeği benim kurban olayım. Nasıl içecekler kız? <laughs> Keşke ölmeseler. Bunlar da Serhat'ımın hediyesi.
Anne ne yapamam? Anne ne?
Anneannem. Ana.
Parkeye koy diyor.
Parkaya mı koyayım o pis gider oğlum pis gider. Ya pis gider. E oğlum ama o düştü.
Anne hangisini alacak?
E?
Şu.
Bunun ikisi senin, ikisi benim.
Orada 6 tane, üçü
Anne
Tamam.
senin, üçü.
ne bir?
E?
Bir.
Oğlum yazık ölür ama yazık.
Anne.
Ölmez mi? Ha.
Yok.
Ha.
Elini bir ipiklesin nerede?
Aha.
Ha ha ha.
Aha.
Ha, ha. Ya
Ölür oğlum, ölür ölür ölür.
Anne bir. Bir.
Evimizde dursun oğlum, elleme yazık, yemlerini attık önüne.
Anne. Abo.
Evet arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşürüz canlarım benim.
Anne abam.
Kendinize iyi bakın, sağlığınıza dikkat edin.
Abam.
Hepinize buradan hayırlı cumalar.
Anne abam.
Canlarım benim, hoşça kalın, kanalımızda kalın.
Anne. Abam. Abam.